İyi akşamlar efendim. Akıl Odası'ndasınız. Hoş geldiniz. Efendim bugün Türkiye için de Azerbaycan için de gurur günü, onur günü, kutlama günü. Ee, eski bir hesabın kapatıldığı, yeni hesapların açıldığı, sadece e, birkaç ülkeyi değil, bütün coğrafyayı etkileyen bir kırk beş günün, daha doğrusu kırk dört ama bir buçuk ay diyelim, bir buçuk aylık bir savaşın, çok şehit verilen ama dediğim gibi eski hesapların kapatıldığı, nihayetinde de işte bugün Sayın Cumhurbaşkanımız da Bakü'deydi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın Aliyev tarafından karşılandı, ağırlandı. Askeri geçit törenleri yapıldı ve konuşmalar yapıldı. O konuşmaların satır aralarına bakacağız.
Hakikaten e, hepimizin gözlerini yaşartan bir manzaraydı, bir tabloydu bugün Bakü'de sergilenen. Yani öyle zannediyorum ki orada da herhalde televizyonlarda da vurgulandı. İkinci Dünya Savaşı'ndan beri ilk defa bir ülkenin ordusu başka bir ülkede resmi geçit yaptı. Ve Türkiye'nin en seçkin askeri birliği, değil mi?
Sancak göstererek üstelik.
Ee, sancak gösteriyor ve Bolu Komando Tugay. Yani bu bir gazi Tugay'dır esasında. Yani şehitleri de çok sayıda şehit vermiş.
Şehidi de çoktur.
Türkiye'nin terörle mücadelesinde şurada burada çok şehit vermiş bir Tugay. Ve e, olağanüstü düzgün bir geçiş, hakikaten göğsümüzü kabartan bir geçiş idi. E, bu Türkiye, yani Bakü'de yapılan bir gösteriden ibaret, bir resmi geçitten ibaret değil. Bunun bir foto, bu fotoğraf bir yanıyla Ermenistan'a gitti. Bir yanıyla Moskova'ya gitti. İran'a gitti. Diğer Orta Doğu'daki şeydeki Orta Doğu ülkelerine ve Türk Cumhuriyetlerine gitti ve tabiatıyla hiç şüphesiz e, Avrupa Birliği ülkelerine ve işte e, Arap ülkelerine, Afrika, Kuzey Afrika'ya falan. Hepsine gitti yani.
E, e, dünyaya gitti.
Yani bütün, evet, Amerika'ya da dahil gitti.
Dünya.
Bu e, ben mesela bir az sonra umarım Taşansu Hoca şey yapar. Yani Türkiye'nin Azerbaycan'la bu kadar, yani tamam Azerbaycan'la işte iki, iki devlet, bir millet şeyi, şiarı etrafında yakın dostluğunu filan herkes hem bilir hem içine de sinmiştir. Kimse bunu yadırgamaz filan. Ama bu yakınlaşma Rusya'da da bir şeyler bir yansıması oluyordur diye herhalde düşünüyordur.
Ne, yani negatif bir anlamda mı söylüyorsunuz?
Yani bu kadar hoşuna gitmeyebilir Rusya'nın. Evet. Ee, yani bir evet bir miktar, yani bir, bir oranda ama bardağı taşırmadan.
Bir miktar hoşuna gittiği bir bölüm var diyorsunuz ama.
Yani hoşuna gittiğinden yana şüphem yok çünkü Rusya'nın muhalefetine rağmen Türk veya karşı çıkışına rağmen Türkiye Azerbaycan'da varlık göstermiş değil. Yani muhakkak e, o e, şeyin e, Azerbaycan Ermenistan yönetiminin bir pataklanmasını Moskova'da istemiştir. Yani ondan dolayı zaten ağzını açmadı kimse. Üstelik de e, oralar işgal ettiğiniz topraklar zaten Azerbaycan toprağı diyen de Putin. Değil mi?
Öyle, o konu zaten hani kapandı da hani siz dediniz yani
Evet. Ama yani ben yani tamam iyi iyi ettiniz ettiniz de yani filan. Yani orada Türk ordusu göz yani bugün sahneye çıktı. Yani müthiş bir şey.
Konuşmalar hakikaten ilginçti. Yani hem Aliyev'in hem Erdoğan'ın iki devletin Cumhurbaşkanlarının yaptığı konuşmalar en üst seviye konuşmalar ve oradaki metinleri ele almak gerekiyor. Çünkü bu sadece bir zaferi kutlamakla ilgili değil, bir perspektif koyuyor. Yani tabii sonrası için, hali hazırı ve sonrası için.
sonrası.
Yani şununla da sınırlı kalabilirdi oradaki konuşmalar. İşte düşmanlar, Ermeniler işgal ettiler bizim yurdumuzu, kurtardık. Mutlu olsun, kutlu olsun da bitebilirdi. Öyle olmadı. Öyle olmadı.
Gerisini biz aramızda tabii öyle de diyebilirlerdi yani.
Tabii orada bitebilirdi. Yani bunun içinde olacak daha coşkulu ifadeler kullanılabilirdi.
Açtılar kamuoyunu.
Yani sadece e, diyelim ki iç kamuoylarına bir mesaj vermek, moral e, konuşmaları yapmak babından. Ama dediğim gibi bir ortada perspektif var. Yani bazı imkanlar ortaya çıktı.
Bu imkanları zorlamaya dönük bir irade bunun arkasından getirilebilir mi? İşte bunun imkanları nelerdir? İlk elden yapılabilecek şeyler nelerdir vesaire gibi. Ee, kapıları açmaktan bahsediyor e, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan. Ee, ve Aliyev de bunu evet diyor, yani bölge biraz şenlensin. Yani Ermenistan da bundan payını alacaksa alsın. Ee, ama koşulları var, şartları var. Onları da söylüyorlar. Şimdi bunu ben bir perspektif olarak görüyorum ama o perspektifin içindeki bazı temel meseleleri de aynı zamanda düşünmemize, onları tartışmamıza da fırsat sağlıyor. Yani
Biraz sizi şeyli gördüm. Şüphe, yani bazı noktalar
hayır, şöyle şüpheli, yani şüphe belki mesleki bir şeydir.
Tabii balıklama atlamak diye bir şey olmaz
yok.
Ha, yok öyle bir
yani zaten.
Ha, tabii canım, kötü anlamda, negatif anlamda söylemedim.
şey. Yani çünkü çünkü böyle bir projeyi tabii yani bir bir şeyin fizibilitesini yaparken de o şeyi hayata geçirirken karşıdan gelen direnç doğadan gelebilir.
Yani bu kadar büyük bir planın doğru.
Köprü yapacaksınız falan. Neyse yani, yani bir etkiye tepki meseleleri falan vardır. Bunları hesaplamaktır fizibilite. Önemli olan bence burada bunun söylenebiliyor olmasıdır bugün. Yani bir platformdan bahsediyor ee, Sayın Erdoğan. Belli devlet isimleri sayıyor. Bunların bir kısmı zaten bizzat belki o platformun <laughs> üzerinde şimdilik. Başkalarını da oraya davet edip onu büyütmek istiyor. Ve bunu bir bölgesel barış planı olarak, tasarımı olarak e, çerçeveliyor. Şimdi bunun içi dolu, dolar mı dolmaz mı? Dolarsa e, hangi dinamikler üzerinden dolar? Eğer burada fire verilirse e, ne, ne konularda fire verilebilir? Şimdi mesela Rusya açısından bakalım. Rusya açısından Gürcistan sorun mudur değil midir? Sorundur. Çok kısa bir süre evvel Gürcistan açık, açıklama yaptı.
Tabii hocam.
Ruslar artık gitsin.
Gitsin tabii.
Yani şimdi Rusya ile bağını koparmak isteyen bir e, Gürcistan'ı Rusya ile beraber e, paylaştığınız bir platforma davet ediyorsunuz. E peki Türkiye Cumhur Reisi bunu bilmiyor mu? Tabii ki biliyor. Buna rağmen diyor. Yani şunu söylüyor. Ya Rusya ile Gürcistan ya bir anlaşın yani. Çünkü bu ne Gürcistan'a yarayacak ne Rusya'ya yarayacak. Bu bir anlamda bir davet de yani.
Bir genel bir davet var. Onun içinde biraz özel davetiyeler de var. Yani Gürcistan'a da bir davetiye var. Rusya'ya da bir davetiye var. Dolayısıyla o kadar kolay değil. Yani Gürcistan evet Azerbaycan'ı destekledi. Ermenistan'ın karşısında yer aldı. Türkiye ile çok yakın ilişkiler kuruyor vesaire. Şimdi Rusya gözünden bakalım meseleye. Türkiye'nin bu kadar Kafkasya'ya girmesini, orada inisiyatif almasını Rus siyasal aklı sindirebilir mi? Ben pek o kanaatte değilim baştan beri. Yani düşündüler, tarttılar. Çünkü belli ki Paşinyan üzerinden, Ermenistan üzerinden Amerika Birleşik Devletleri abanıyor o bölgeye. İşte Fransa abanıyor falan. Yani bunu durdurmak lazım. Bunu durdururken evet Türkiye faktörüyle beraber hareket etmek de faydalıdır dediler. Şimdi dolayısıyla <laughs> Türkiye'nin Azerbaycan'a duhulü Rusya'nın gözünde daima şaibelidir. Yani bunun devam etmesini ve derinleşmesini çok fazla istemez.
Yani bir defa şunu hatırlamak lazım herhalde. Hani bugün belli medya kanallarında da rastlama fırsatı buldum ve beni de mutlu etti. Biliyorsunuz Türk ordusu bin dokuz yüz on sekiz yılında da Bakü'yü azat etmişti.
Evet.
Kafkas İslam Ordusu adıyla Nuri Paşa'nın komutanlığında.
Bugün atıf yapıldı konuşmalarda.
Oradan bugüne zannediyorum şehitlere, gazilere şükranlarımızı sunmak zorunda durumundayız. Ve bu bin dokuz yüz on sekiz yılında biliyorsunuz Azerbaycan Demokratik Halk Cumhuriyeti kurulmuştu. Muhammed, Muhammed Emin Resulzade'nin başkanlığında. Dolayısıyla bu hani çok şaşırtıcı değil bizler açısından, şaşırtıcı olmamalı. Ama dünyanın bunu çok unuttuğunu, yani hem burada hem Hazar sahilinde Türklerin unutmadığını ama dünyanın çabuk unuttuğunu ve şaşırmaya teşne olduğunu görüyoruz bugün olana bitene. Şaşırmamaları gerekiyor. Bu böyle bir bağ. Yani bu lafta kalan bir şey değildir. Yani iki devlet bir millet mevzu. Bugün zaten çok görkemliydi gerçekten zafer şöleni de. Hak ettiği şekliyle kutlandı. Şu anlamda önemli. Türk ordusu bu sefer azat etti diyemeyiz. Bu sefer Azerbaycan kendi varlığıyla, kendisi şehit vererek gerçekten çok büyük kayıplar da yaşadı. Bu önemlidir. Azerbaycan tarihi açısından da, dünya Türklüğü açısından da önemlidir. Ancak bu yeni bir dönem artık. Ama bu hani batılı bizim müttefiklerimiz bunu ne kadar anlar, ne kadar bilir, bunda şüphelerim var. Çünkü onların coğrafyaya bakışında belli kalıplar var. O kalıplar çerçevesinde bakmayı tercih ediyorlar. Yani orada bir işte arada sıkışmış kalmış bir Ermenistan. Biliyorsunuz Ermeniler de işte ilk Hristiyan devletini kuran kavim olarak, Doğu Hristiyanlığı olarak Batılılar açısından önemlidir. Geleceğinin ne olacağına dair kaygılarıyla Ermenistan'ın işlediği savaş suçlarını bile görmemeyi tercih ettiler bakın savaş döneminde. Ermenistan Azerbaycan topraklarını işgal etmişti ama sanki Azerbaycan işgalciymiş gibi de davrandılar son otuz sene içerisinde. Ancak bu zannediyorum değişti. Bugün başka bir gün, bunun kutlanması gerek. Bunu söyleyerek başlayayım. Biz peki bin dokuz yüz on sekizde Kafkas İslam Ordusu kiminle savaşmıştı acaba, onu hatırlıyor muyuz? Yani kimden kurtardı Azerbaycan'ı ve Bakü'yü dediğinizde işte oradaki cevap önemlidir. Biliyorsunuz Almanlarla biz müttefiktik Birinci Dünya Harbi'nde. Ama biz Bakü'yü Almanlardan kurtardık. Bunu unutmamak lazım. Yani oranın enerji kaynakları ve stratejik önemi bugün sadece Rusya için değil komşusu olan, bugün sadece Türkiye için değil komşusu olan, bugün sadece İran için değil komşusu olan, aynı şekilde İngiltere için de önemli, hep önemliydi. Aynı şekilde Almanya için de önemliydi. Yani o işte ünlü Stalingrad kuşatması malum. İkinci Dünya Harbi'nde de Alman ordusunun Bakü'ye inmek için izlediği rotadır sonuç itibariyle. Velhasıl kelam bu coğrafyanın aslında bütün bir küresel odak olarak değerlendirilmesi çok yanlış olmayacaktır. Ancak bu küresel odağın içerisinde bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve Sayın Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'in yaptığı açıklama, yani teklif, altı tane devletin burada bir platform oluşturması teklifini zannediyorum ilk başta bir ele almak gerekecektir.
Doğru.
Zira çok önemli olduğunu düşünüyorum ben bunun. Ancak söylem düzeyinde önemli olduğunu düşünüyorum. Bir cevaptır bu. Neye cevaptır? Batı merkezlerinin kabul etmek istemediği iş, Ermenistan'ın işgalci pozisyonuna, Batı merkezlerinin yine kabul etmek istemediği savaş suçlarına Ermenistan tarafından işlenen ve bütün bunlar sanki yokmuş gibi yüz seksen derece ters bir şekilde Türkiye'yi ve Azerbaycan'ı saldırganlıkla suçlayan bu merkezlere söylem düzeyinde iyi bir cevaptır. Ve fakat bunun içi ne kadar doldurulabilir sorusuna geldiğimizde yani ciddi ciddi orada kaygılar olduğunu görmemiz gerekiyor. Valla şöyle Nedret Bey, şimdi bu yaptırımın içeriği çok ağır bir yaptırım olacağı kanaatinde değilim ben. Yani büyük ihtimalle Savunma Sanayi Başkanlığı'na yönelik, yani tedarikçi olarak Savunma Sanayi Başkanlığı'na yönelik ve birkaç kişinin mal varlıklarının dondurulması vesaire çerçevesinde olacaktır. Hani çok ağır can yakıcı yaptırımlar olacağını düşünmüyorum. Ancak bir genel çerçeve içerisinde baktığımızda hani e, kimsenin işine karışmak da benim haddim değil ama hani bir akademisyen olarak geçenlerde Georgetown Üniversitesi'nde verdiğim bir konferansta da bunu söylemiştim. E, gerçekten bölgeyi tanımayan ve Türkiye'nin önemini e, aslında her şekilde kafalarına vurulmakla beraber anlamama konusunda inat eden e, bir Amerikan eliti peydah oldu son dönemde. E, yani bu gerçekten Amerikan çıkarlarına da aykırı. E, Türkiye'nin çünkü sadece bugün Kafkasya'daki varlığı değil, Orta Doğu'da barış yaratma kapasitesi, ama Karadeniz, ama Balkanlar, ama Afrika'daki varlığı aslında Türkiye'nin göz ardı edilemeyecek bir ülke olduğunu Amerikalıların kabul etmesini zorluyor. Fakat orada da belli psikolojik sınırlar var belli ki. Yani Soğuk Savaş'tan gelen Türkiye'nin olup olanı bir güney kanat ülkesi olduğuna dair inanç ve bu inanca dair inat anladığım kadarıyla Amerika'nın kendi çıkarlarında görmesi konusunda belli sınırlılıklar yaratıyor Amerikan elitlerinde. Ben zannediyorum ki bu James Jeffrey'nin verdiği mülakatlarda görünen ses tonu bir şekilde Amerika'da da bir yansıması olacaktır. Yani bunlar durduk yere yapılan açıklamalar değildir. Aynı şekilde NATO'dan bugün yapılan açıklama, yani Türkiye'nin önemine vurgu yapan açıklamayı da çok çok önemsiyorum. Çünkü aklı selim düşünen, eşi duygusal bir Türkiye karşıtlığı üzerinden götürmeyen, yani bırakalım duygusallığı vesaireyi bırakmamayı, duygusal olsunlar. Ama birazcık akılcı bir Türkiye analizinin Türkiye'nin kaybedilmeyecek bir müttefik olduğunu Amerikan elitlerine anlatıyor olması gerekir. Pek çok alanda gerekir.
Peki hocam.
Orta Doğu başta ama bugün görüldüğü gibi Kafkasya, Karadeniz ve Balkanlar.
Peki hocam.
Velhasılı kelam hani bu iş çözülür diye düşünüyorum. Ben bir yakınlaşmanın yeniden en azından birbirini dinlemenin başlayacağı kanaatindeyim iki taraf açısından.
Peki yine size
Ee, Amerika açısından bakıldığında ise ancak şu olabilir.
yani son yaptırımlı
Ya son yaptırımlarla alakalı olarak bizim üzerimize kalmasın diye Biden onay vermiş olabilir. İteklemiş olabilir.
Biden gerekmiyor galiba zaten.
Hayır yani gerekmiyor da hani bize ertelemeyin yani.
İteklemiş olabilir.
Bize yani o siz bu yaptırımları şey yapmış olun.
Bitirin bu işi. Evet.
Biz sonradan Türkiye ile müzakerede hafifletirsek hafifletiriz, hafifletmezsek devam ettiririz diye bakmış olabilir yani. Düş, demin onun için şey yaptıydım. Yani Türkiye bir asır sonra ilk defa Mehmetçik hudut dışında şu anda. Yani bir başka ülkede. Bu Azerbaycan işi kolay bir iş değil. Hocamın bu Çin meselesindeki şeyine ben aynen iştirak ediyorum.
Hangi hocamız?
Çok, çok önemli.
Hangi hocamızın?
Tabii Süleyman Hocam.
Süleyman hocamız. Hı hı.
Bu e, işarete aynen katılıyorum.
Bu birliktelikte elbette e, bu tam denildiği gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın işaret ettiği altılı altıgen kurulamayabilir. Ama illa bazısı dörtgen halinde olur, bazısı üçgen halinde olur. Yani bu birliktelikler, yani değişik kompartmanlar bir araya getirilebilir. Ama her halükarda özellikle finansman açısından da bakıldığında bugün Azerbaycan'ın yeniden inşasına, Azerbaycan'da, yani Karabağ'ın yeniden inşasına Azerbaycan'ın gücü yetmez. Ha ona bile gücü yetmez. Bu iş öyle o kadar kolay değil yani.
Kolay iş değil tabii tabii.
Yani petrol fiyatları düşmüş, dibe vurmuş, bilmem ne vurmuş filan.
Evet, tabii tabii.
Buna ama ancak ve ancak Çin finansmanı başka türlü yaklaşır. Ha bununla Rusya bir araya gelir mi? Hayır, gelmez.
Neyle gelmez? Çin'le.
Yani Çin'le bu manada bir birliktelik orada söz konusu olmaz. Aynı şey Ermenistan açısından da bakıldığında. Yani Ermenistan'da e, pa, bu Paşinyan'ın efendim e, Batı işte Türkiye üzerinden Batı ile falan. Rusya'nın hesaplarında bu yok yani. Orada kendi kontrolünde bir siyasi iktidar var Rusya'nın kafasında. Ha bu kendi kontrolündeki iktidar Türkiye üzerinden bir açılımı yaptırmasına izin verebilir. Çünkü o nihayetinde arkasında farklı bir düşünce yok onun. Ama Paşinyan'ın öyle değil. O yani mümkün olsa NATO'ya da girsek filan hesabı yapan bir ülke. Öbürü öyle değil. Rusya kendi kontrolünde buna izin vermez.
Macron Trump döneminde aslında Biden'a yatırım yaptı. Daha sonra Biden'ın geleceğine dair bir yatırım yaptı ve hani onun temel çerçevesi şu: başat ortak olma isteğini ortaya koydu Amerika açısından. Yani bir yarışma başlatmıştı aslında Trump geri çekilerek. Yani Trump'ın geri çekilmesini yarattığı vakumu sadece bir vakum olarak değerlendirmeyin. Aynı zamanda olası ortaklar arasında bir yarışma yarattı. Bu ortaklar, aday ortaklar kimdi? Rusya'ydı, Fransa'ydı, İsrail'di, Türkiye'ydi, Suudi Arabistan'dı. Ve bunların bir şekilde birbirleriyle yarışmasını da sağladı Trump. Yani bir aslında yarattığı vakum bir çatışma da yarattı. Belli bölgesel alan kapma yarışması. Fransa'nın bu anlamda bir adım önde çıktığını söylemek mümkün buradan ama yani Anlamadığı zannediyorum Macron'un kişisel olarak ve hani birkaç basın kurumuna da yansıttı. Bu Fransa'da ciddi anlamda bir kurumsuzlaştırma süreci yaşanıyor Macron yönetiminde. Yani Dışişleri Bakanlığı'nın ve çok etkili think tanklerin sesinin dinlenmediğini görüyoruz. üç dört kişilik bir ekibi var Başkanlık Sarayı'nda, onlarla çalışıyor. O ekip de pek laf dinleyen, söz dinleyen bir ekip değil. Çok kapasiteli bir ekip olmadıkları da belli ve o ekibin verdiği akıl olsa gerek ki Türkiye'yi ötekileştirerek kendisini öne çıkarma gibi bir yaklaşımı var. Şimdi bu neden zor Fransa açısından, neden çok mümkün görünmüyor? Bir tanesi Almanya'nın Türkiye'ye yaklaşımıdır. Öbürü Latin ülkelerinin, özellikle Batı Akdeniz ülkelerinin Türkiye'ye yaklaşımıdır. Hepsinin farklı hesapları var. Buna tek tek hepsine girmek istemiyorum ama işte İspanya'nın başkadır, İtalya'nın başkadır. İskandinavya'ya baktığımızda bambaşka bir durum söz konusu. Orada mesela işte İsveç Türkiye'ye her zaman yakındır. İsveç'in Türkiye'ye yakın olmasının sebebi bellidir. Yani o tarihsel bir kuzey-güney kardeşliğidir. Ve ekseni de Rusya kaygısıdır Doğu Avrupa'da.